Doya bakar. İşte orada ayet diyor ya. Ya ibadi la havfun aleykumul yevme ve la entum tahzanun. Ellezine amenu bi ayatina ve kanu muslimin. Udhulul cenneh. Ey kullarım, girin cennetime. Artık size burada üzüntü yoktur. Burada keder yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ebedi bir şekilde cennettesiniz. Ve cennette bir bakarsınız siz böyle evde oturmuşken kapı çalınıyor. Kim derseniz aç der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kucaklarsınız böyle. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. İstemez misiniz? E hocam kim istemez? O zaman hakkıyla yüce Allah'a kulluğumuzu edelim. Abilerim özellikle bu ayda tövbe, tövbe, tövbe. Bu ayda namazı kılıp da yarın Ramazan bittikten sonra namazı terk etmeyelim Allah için. Çünkü bazı Müslümanlar Ramazan'da namaza başlıyor. Ramazan bittiği zaman elveda Ramazan. Olmaz yahu. Bu Allah sadece Ramazan Rabbi değil ki. Bütün ayların Rabbidir. Ondan dolayı bir mümin, bir Müslüman bunlara dikkat etmesi gerekiyor. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayrun memnûn. Cennette nimetlerle donatılacaksın. Allah Tebareke ve Teala orada nimetlerinden bir dediğimiz gibi Rabbimizi orada göreceğiz ve bizim komşumuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inşallah olacağız. Ve bir Müslümanın ezan mı? Yok. Bir Müslümanın cennette bir müjdesi var. Dünyadaki hanımı eğer salihe ise, hakkıyla yüce Allah'a kulluk etmişse cennette orada hurilerin efendisi olacak. Birisi ben bir derste söylüyordum. Dedim ki e, abiler işte cennette dünyadaki hanımımız salihe ise, takvalı ise, namazında, niyazındaysa inşallah cennette beraber olacağız. Döndü baktı bir hacı amca, hocam diyor ben bu dünyada ondan nasıl kurtulacağımı düşünüyorum. Hala daha cennette mi karşı karşıya geleceğim? İstemiyorum hocam diyor. Ya olmaz ya. Yani senin keyfine mi? Senin keyfine mi? Ya şükret gene namazında, niyazında. Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mutluluğu salihe kadındır diyor aleyhissalatü vesselam. Cennet senin keyfine mi? Şükret gene. Dolayısıyla bu tür şeyler maalesef oluyor. Gerçi şaka yapmıyor ha. Gerçekten adam yani e, boşanmaya kadar gelmiş olsun yani. Evet. فَلَهُمْ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Uzun bu. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle, yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle, son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah söyle nasip eyle. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. El Fatiha. Bismillah.